Nasreddin Hoca'nın yanına koşmuşlar. Nasreddin Hoca'ya bana bir düdük, düdük diğeri de bana bir düdük demiş. Diğeri de bana bana da düdük demiş. Parayı veren çocuk düdüğü almış. Diğer çocuklar Nasreddin Hocam bizim düdüklerimiz nerede demiş. Nasreddin Hoca da parayı veren düdüğü, düdüğü çalar demiş.
Nasreddin Hoca'nın bir tane eşeği varmış. Eşeğini ödünç almak için komşusu gelmiş tarlada işi var diye. Sonra Nasreddin Hoca'nın da eşeği vermeye gönlü yokmuş. O yüzden ona eşek evde yok demiş. Eşek andırmaya başlamış. Sonra eşek evde yok diyorsun hoca ama eşeğin içeriden sesi geliyor demiş. Nasreddin Hoca ona çıkışmış. Bana mı inanıyorsun eşeğe mi demiş.
Günlerden bir gün Nasreddin Hoca yüz liraya satılan bir kuş görmüş. Sonra hemen evine gitmiş, hindisini almış. Sonra pazarda hindisini iki yüz liraya satmaya başlamış. Sonra bir tane köylü gelmiş demiş ki, hocam niye bu kadar hindi niye bu kadar pahalı demiş. Sonra Nasreddin Hoca demiş ki, orada yüz liraya satılan bir kuş var. Niye iki yüz liraya hindi satılmasın o zaman demiş. Köylü demiş ki, Nasreddin Hocam onun özelliği var, konuşabiliyor. Benimki de düşünebiliyor demiş Nasreddin Hoca.
Nasreddin Hoca'nın bir komşusu varmış. Tık tık kapıyı çalmış. Selam aleyküm hocam. Eşeğini alabilir miyim? Hocam da hiç gönlü olmamış. Eşek evde yok. Arkadan da eşek sesi gelmiş. A i a i. Ayıp oluyor hocam. Sen bana mı? Hoca da demiş ki sen bana mı inanıyorsun, eşeğe mi inanıyorsun?
Nasreddin Hoca bir gece aniden uyanır. Hatun çabuk kalk, gözlüğüm nerede bulamıyorum. Kadın uykulu uykulu, hoca gece yarısı niçin gözlük arıyorsun der. Hoca telaşlı telaşlı gözlüğünü takar. Ne demek, niçin? Tabii ki rüyada daha iyi görmek için.